Merhaba arkadaşlar. Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalını YouTube'da kurup ilk videomu yayınladığımda sizlere şöyle bir söz vermiştim. Ben sadece uygulanan yönetmeliklerden, tüzüklerden, kanunlardan bahsetmeyeceğim. Sadece onları takip etmeyeceğim. Süreç içerisinde değişen, yenilenen mevzuatı da takip ederek günceli size aktaracağım demiştim. Şimdi bu sözümün gereği olarak size bu videomun yeni bir gelişme ile ilgili bir konusunu aktaracağım. O da Tapu ve Kadastro müdürlüklerinde yapılan cins değişiklikleriyle ilgili yeni bir uygulamanın başlatılmış olmasıyla ilgilidir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Kadastro Dairesi Başkanlığı on iki yedi iki bin yirmi bir tarihinde iki bin yirmi bire iki sayılı bir genelge yayınladı. Bu genelgenin konu başlığı resen cins değişikliği. Diğer bir deyimle talep olmadan, kişilerin, maliklerin talebi olmadan idare tarafından direkt yapılan cins değişikliği işlemi. Bu genelgenin temel konusu altı yüz otuz dört sayılı yasa ve bu yasayla ilgili kat mülkiyeti tesisi öncesi yapılması gereken cins değişikliği işlemiydi. Bu konuyu genelgedeki değişiklikleri ele almadan kısa bir ön açıklamayla izah etmek istiyorum. altı yüz otuz dört sayılı yasa dediğimiz kat mülkiyeti kanununa göre kat mülkiyeti tesisi yapılacaksa, tescili yapılacaksa mutlaka o taşınmaz malın cinsini değiştirmek gerekiyor. Yani cins değişikliği yapılması zorunludur. Şimdiye kadar uygulamada bu cins değişikliği kat maliklerinin, taşınmaz mal hissedarlarının talepleriyle oturma ruhsatları, yani yapı kullanma izin belgeleri Kadastro Müdürlüğü'ne sunulur. Kadastro Müdürlüğü cins değişikliği evraklarını hazırlar, dosyasını hazırlar. O dosya alınır, Tapu Müdürlüğü'ne götürülür. Tapu Müdürlüğü de cins değişikliği ve kat mülkiyete geçiş işlemini tamamlar. Bu süreç içerisinde gerek Kadastro Müdürlüğü'nde gerekse Tapu Müdürlüğü'nde gerekli olan harç ve döner sermaye ücretleri tahsil edilir. Sistem böyle işlerdi. Son zamanlarda özellikle yapılmış olan bazı değişikliklerle kat mülkiyetine geçişin resen direkt yapıldığı bazı işlemler de oldu. Ama bu çok sık bir uygulama halinde değildi.
Böyle olunca özellikle bu genelgenin dayanağı olan yedi bin üç yüz yirmi yedi sayılı yasaya dayalı olarak bu yasa on dokuz altı iki bin yirmi bir tarihinde Kat Mülkiyeti Kanunu'nda değişiklik yapan yasa. Bu yasayla Kat Mülkiyeti Kanunu'nda yapılan değişikliklerle yeni bir uygulama süreci başlatıldı. Bunları alt alta sıralayarak anlatmak istiyorum. Birincisi, bu yasal değişiklik oluncaya kadar olan süreçte taşınmaz mallarını bir, herhangi bir yüklenici firmaya, müteahhit firmaya kat karşılığı veren insanlar o kat karşılığı sözleşmesini yaptıktan sonra taşınmaz mal üzerinde kat irtifakı veya kat mülkiyeti tesisi etmek istediklerinde bizzat kendileri tapu müdürlüğüne müracaat ediyorlardı ya da tümü birlikte firmanın yetkilisine, temsilcisine tam yetkili bir vekaletname vererek onunla kat irtifakı veya kat mülkiyeti tesisi yaptırabiliyorlardı. Bu değişiklikle birlikte özellikle noterde mal sahipleriyle yapılmış olan kat karşılığı inşaat sözleşmesi veya kat karşılığı temlik sözleşmesi gibi sözleşmelerle o sözleşmenin tarafı olan yüklenici firma temsilcisi Tapu müdürlüğüne başvurarak ilgili idarece zaten Tapu müdürlüğüne elektronik ortamda gönderilmesi zorunlu olan mimari proje ve yönetim planını ölçü alıp kat irtifakı ya da kat mülkiyeti kurulmasını talep edebiliyor. Demek ki bu yasal değişiklikle yapılan birinci şey, bundan sonra kat maliklerinin veya taşınmaz mal maliklerinin bizzat başvurusuna gerek kalmaksızın eğer noterde sözleşme yapılmışsa o sözleşmelere dayalı olarak yüklenici firma, müteahhit firma temsilcileri Tapu müdürlüğüne başvurarak kat irtifakı, kat mülkiyeti kurabiliyorlar. Bir diğer değişiklik, ikinci değişiklik de özellikle kat mülkiyetine konu olacak olan işlemlerde öncelikle yapılması gereken cins değişikliği işlemlerinin yapılması da artık kat maliklerinin talebiyle değil, resen Kadastro ve Tapu Müdürlüğü tarafından yapılması zorunluluğu getirildi. Bunun için de şu kural konuldu. Yapı kullanma izin belgesi vermeye yetkili olan idareler, yani belediyeler veya valilik, hangisi o yapı kullanma izin belgesini vermiş ise o idare yapı kullanma izin belgelerini Yapı aplikasyonlarıyla birlikte, yani yapı aplikasyon projeleriyle birlikte mekansal kayıt sistemlerine, mekansal adres kayıt sistemlerine işlemek zorunda. Mekansal adres kayıt sistemine işlenmiş olan yapı kullanma izin belgeleri ile yapı aplikasyon projeleri elektronik ortamda Kadastro Müdürlüğü'ne gönderilir. Kadastro Müdürlüğü bu evraklara dayalı olarak cins değişikliği işlemlerini hazırlar, tescil bildirimini hazırlayıp onaylayarak Tapu Müdürlüğü'ne gönderir. Tapu Müdürlüğü'ne gelen bu evrakla Tapu Müdürlüğü de hiçbir talebe ihtiyaç duymadan cins değişikliği ve ardından kat mülkiyetine geçiş işlemini yapar. Yani hem Tapu Müdürlüğü hem de Kadastro Müdürlüğü kendilerine iletilmiş olan bu yapı kullanma izin belgeleri ve yapı aplikasyon projelerine dayalı olarak cins değişikliğini ve kat mülkiyeti tesisini oluştururlar. Bu resen yapma, işlem yapma sürecinde kesinlikle ne bir harç ne de döner sermaye ücreti alınmaz. Bu harçlardan da döner sermaye ücretinden de muaftır. Yapı kullanma izin belgesi veren idarelere kesinlikle mekansal adres kayıt sistemine yapı kullanma izin belgeleri ve yapı aplikasyon projelerini aktarma zorunluluğu getirilmiş. Diyelim ki bu yasanın yürürlüğe girdiği tarihe kadar bu işlemleri yapmamış olan idareler, yani belediyeler veya valiliğin ilgili kurumları varsa onlara vatandaşlar talep ederek yapı kullanma izin belgelerini ve yapı aplikasyon projelerini gerekirse elden alarak Kadastro Müdürlüğü'ne götürüp o işlemi yine hiçbir harç ödemeden, hiçbir ek iş, işe tabi tutmadan resen yapılmasını sağlayabilirler. Bu vatandaşın işinin yapılması açısından çok büyük bir kolaylık. Bu anlamda yapı kullanma izin belgesinin verilmesiyle birlikte insanlarımızın kat mülkiyetine dönüşüm sürecinde büyük bir kolaylık getiren bu genelgenin şimdilik ön bilgilerle bilinmesinde yarar var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.